Hiç bazı ülkelerin Türkiye'ye göre ne kadar büyük olduklarını merak ettiniz mi? Türkiye 783 bin kilometre kareyken İran onun iki katından da fazla. Yalnız şunu unutmayın, ülkeleri üst üste bindirirken ekvatora doğru yaklaştıkça ölçüleri bir parça küçülüyor. Suudi Arabistan mesela Türkiye'nin 3 katı büyüklüğünde. Sürükleyip Türkiye'nin üzerine bıraktığınızda aslında İran'la neredeyse aynı boyuta geliyor. Çin 9,5 milyon kilometre kare. Türkiye gibi 10 tanesini içine alıyor. Ve diğer büyük bir ülke Amerika. Yalnız Amerika'yı harita olarak çoğumuz Alaska kısmını bilmeyiz. Alaska 1867'de Ruslardan 7 milyon dolara satın alınarak Amerika topraklarına katılmıştır. Bu üstteki ikinci parça o. Ve Rusya. Rusya bunların tamamından daha büyük olabilir mi? Çok büyük gözüken Rusya ekvatora yaklaştıkça biraz küçülüyor. Çünkü normalde yayılarak büyütülen bir harita biliyorsunuz, dünya haritası. Tam 17 milyon kilometre kare. Rusya hepsini içine alır.